Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi ons gümüş dolar paritesi. Bir önceki videoda da söylemiş olduğum gibi bu tepenin açılımıyla birlikte, yani 59 doların yukarı yönlü kırılımıyla birlikte yeniden bir boğa piyasasına dönebileceğini zaten söylemiştim. Zaten ilk hedef beklentimde 59,86 dolardı. Yani 60 dolardı, o civarlardaydı. Ben bu hedefine varmasını bekliyordum. Beklemekten de ziyade zaten söylediğim gibi bu dibin kırılımıyla birlikte aşağıdan teyit alacağı, bu tepenin kırılımıyla birlikte yeniden bir boğa piyasasına başlayarak normal kendi ikinci hedef olan 65 dolara kadar bir yükseliş görebileceğimizi ben tahmin ediyor idim. Bugün itibariyle gümüşte, ons gümüşte bir ATH seviyesi, yeni bir ATH seviyesi olmuş oldu. Hepimize hayırlı uğurlu olsun, yatırım yapanlara da umarım bereketli olmuştur diye tahmin ediyorum. Sürekli olarak soranlar vardı. Onların da gözü aydın şimdiden. Nerede satalım, nerede çıkalım? Allah'ım, Allah'ım. Nereden aldınız bilmiyorum. Hani buradan mı aldınız? Yoksa 5 dolarken mi aldınız, 10 dolarken mi aldınız, ne zaman aldınız bilmiyorum. Yani o yüzden şuradan satılabilir, şuradan satılamaz değil de daha çok ben teknik olarak söylüyorum dostlar. Yani nerede çıkış yapacağınızı siz bilirsiniz. Sizin bilmeniz gerekir. Bu noktada benim size söyleyebileceğim bir seviye olamaz dostlar. Ondan acizane şu an söylemiş olayım. Evet dostlar, şu an 4 saatlik grafikte bu şekilde. Yine de aynı şekilde geri dönüp buradan bir teyit almasını, yani şu tepeden bir teyit almasını ben bekliyorum. Hatta burası da görmüş olduğunuz gibi Fibonacci'nin 0.382'sine denk geliyor. Bu da benim için yeterli bir düzeltme seviyesi olacağını acizane söyleyebilirim dostlar. Evet. Ons gümüşle ilgili söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.